Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni Survival'da yeni başlayanlar için tek katlı ve hani bir tane de şey olan, ne derler, tarlası olan bir ev yapımını göstereceğim. Evi istediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Herkes farklı kullan kullanacağı için ben evi dizayn etmedim. Şimdi elimize hangi blokları alıyoruz? Meşe ağacı, meşe ağacı odunu, me, meşe odunu, meşe ağacı tahtası, affedersiniz. Yanlış söyledim. Çapa, ya, taht, onları sonra söylesem olur mu? Tahta kapı, cam, ev için bunlar gerekli. Tarla için çit, çit kapısı, su, çapa ve tohum gerekiyor. Şimdi hemen yapalım. Bu evi ben ezbere bildiğim için sadece kaç blok olduğunu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekize altılık yaptım. sekize altılık yapmışım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ama bayağı bir büyük yapmışım. Çünkü şuralardan da gelmiş. Kaç tane çıkmışım? dört tane. Tam burada dört. Hemen şimdi buradan altı gidiyoruz. üç, dört, beş, altı. Yine dört çıkıyoruz. Yine sekiz gidiyoruz buradan. Yanlış mı gittim? Bakayım. Hemen şöyle dörtleyelim. Tamam. Daha sonra bu köşeleri doldurun sadece. Şu bölümler. Çünkü buralara cam gelecek.
Ben bazı yani giriş yerini de yapacağım. Giriş yeri ayrı olacak. Giriş yerini ne tarafa doğru yapayım? Bence şu tarafa doğru yapabilirim girişe. Veya bu tarafa doğru yapayım. O zaman bu camları kıralım. Çünkü buranın farklı bir havası olacak. Diğerleri hep aynı. Böyle her yeri cam. Şurayı neden doldurmadın diyeceksiniz. Oraya farklı bir şey yapacağım. Ay, orayı doldurmuyorum. Şimdi yan bir biçimde şunları koyuyoruz. Hepsinde böyle yatay. Ay arkadaşlar hiç konuşmadım. Çünkü dağıldım ya şöyle. Bir saniye, evde şöyle bir şeye bakacağım ön tarafına. Nasıl yapmışım diye. Arkadaşlar ister böyle yapabilirsiniz, İster şöyle birleştirebilirsiniz ama ben bu evde böyle yapmışım. Bu arada kapıları şöyle. Arkadaşlar kapıları dıştan şöyle koyuyoruz. Tamam, camla da işimiz bitti. Şimdi güzelce çatımızı yapacağız. Çatıyı nasıl yaptın diyenler için de şöyle. Çok basit bir yapımı var çatının. E, yeni başlayanlar için diyorum. Ya survival'da ama yani tabii creative'de bayağı güzel evler yapılabilir. Onu söyleyeyim baştan. Ama şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani çok zamanımızı almadı ev yapmak. Zaten arkadaşlar en fazla on dakika yap zamanınızı alır ev yapmak. Çok bir zaman alacağınızı düşünmüyorum. Arkadaşlar bu arada bu evi kaç katlı yapacağınıza da bağlı. Ben bir katlı evler için konuşuyorum böyle. Bir katlı yapmak istiyorsanız böyle olur. Hemen bir gündüz yapalım.
Hemen gündüz yaptım. Bir yanlışlık yapmış olabiliriz. Ondan dolayı bakıyorum. Yaptım. Böyle. Şimdi evin içini dolduruyoruz. Var daha iki tane daha malzeme ihtiyacımız var. Sadece envanterimin yettiği kadar için anlatıyorum ben. Tamam. Evin içine daha buna ihtiyacımız olmayacağı için hemen meşaleyi alıyorum. Gözükmeyecek biçimde meşalelerimizi koyduk. Evin içini istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Ben dekore biçimine karışmıyorum. Evet, tamam. Şimdi şöyle bir, iki, bir, iki, kapı, çit, bir, iki, bir, iki, Şöyle kapımız burada. Hemen ilk başta şunları ekelim. Dört tane mi ekmişiz burada? Evet, dört taneymiş. Kafam karıştı da arkadaşlar. Ondan dolayı hemen şöyle. Bir de kolayca şey yapabilmek, yani yapabilmek için şöyle buralara da su koyalım. Kolayca şey yapsın diye, büyüsünler diye. Şöyle güzelce. Arkadaşlar şimdi sadece bir şey kaldı. Yani kreatifdeyim, güzel gözüksün diye yani tarlamı büyütmek. Böyle büyüttüm. Kemik tozuyla büyütülüyor. Şöyle etrafınızı biraz da yeşillendirelim. Arkadaşlar bu evin yapımı böyleydi. Sadece en fazla on dakikanızı alır. Ben size anlattığım için böyle oldu. Normalde benim de bir en fazla beş altı dakikamı alır. Neyse arkadaşlar, kan- videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.